Herkese merhabalar sevgili birinci sınıflar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle B sesiyle ilgili cümle ve metin çalışması yapıyoruz. Aynı zamanda dikte yapabilmeniz için de bir metnimiz mevcut. Hiç vakit kaybetmeden hemen cümlelerimizi okuyup yazmaya başlayalım. Burak, Burak, Bereni, Bereni, tak. Burak, Bereni, tak. Hemen yazalım. Cümlenin başında büyük harfle başlıyoruz. Burak, Bereni, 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 tak diyoruz ve nokta koyuyoruz. Sibel, Sibel, bir bilye, bilye aldı. Sibel bir bilye aldı. Hemen yazalım. Sibel bir bilye, bilye aldı, aldı. Sibel bir bilye aldı. Devam edelim. Bilal, Bilal kitabını, kitabını masaya, masaya koydu. Bilal kitabını masaya koydu diyor cümlemizde. Hemen devam ediyoruz diğer cümlelerimizde. Bakalım burada düz renk vermiş. Biz hecelerini ayırabiliriz. Endişe etmemize gerek yok. Ama önemli olan heceledikten sonra mutlaka birleştirmek. Bora, Bora, leblebi, leblebi alalım, alalım. Bora, leblebi alalım. Bora, leblebi alalım. Leblebi alalım diyoruz ve nokta koyuyoruz. Beril, Beril, ballı, ballı, ekmek, ekmek, yedi, yedi. Beril, ballı, ekmek yedi. Hemen yazıyorum. Büyük harfle başladım. Beril, Beril, ballı, ballı, ekmek, ekmek, yedi, yedi diyoruz ve nokta koyuyoruz. Ebru, Ebru, bisiklete, bisiklete bindi. Ebru bisiklete bindi diyoruz ve artık metinlerimizde devam ediyoruz. Metnimizin adı neymiş? Bayrak, bayrak. Baba, baba, o bayrak benim mi? Baba, o bayrak benim mi? Diyor. Soru sorduğu için soru işaretini ekliyoruz.
Bayrak masanın, masanın üstünde, üstünde. Bayrak masanın üstünde. Bayrak nerede? Masanın üstünde. Evet, devam ediyorum. Beril, Beril, o bayrak kırmızı. Beril, o bayrak kırmızı. Biz z sesini öğrenmedik ama sizler artık birleştirebiliyorsunuz. O yüzden buraya ekledim. Size de ufak bir ipucu olsun istedim. Buse, Buse, bayrak, bayrak boyalı mı? Buse, bayrak boyalı mı? Bu bayrak benim, benim milletimin, milletimin. Bu bayrak benim milletimin. Hadi metni baştan okuyalım. Bayrak. Baba, o bayrak benim mi? Bayrak masanın üstünde. Beril, o bayrak kırmızı. Buse, bayrak boyalı mı? Bu bayrak benim milletimin diyor metnimizde. Sizler de mutlaka videoyu durdurup bu metni okumayı unutmayın diyoruz. Hemen devam ediyoruz. Diğer metnimizle, metnimizin adı Boya. Boya. Kitabı sabırla boyadı. Kitabı sabırla boyadı. Boyarken usul usul bekledi. Boyarken usul usul bekledi. Sonra masadan boyaları aldı. Sonra masadan boyaları aldı. Benek benek boyadı. Dinlendi. Benek benek boyadı, virgül, dinlendi. Resimlere birer birer baktı. Resimlere birer birer baktı diyoruz. Ve şimdi metnimizi ben bir kez baştan okuyacağım. Sizler de ben okurken defterinize dikte çalışması yapabilirsiniz. Ama öncesinde mutlaka ve mutlaka metni okuyoruz. Boya, kitabı sabırla boyadı. Boyarken usul usul bekledi. Sonra masadan boyaları aldı. Benek benek boyadı, dinlendi. Resimlere birer birer baktı diyoruz ve metnimizi bitiriyoruz. Videomuzun sonuna geldik. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.